Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi <laughs> benim aldığım, müzayededen aldığım bazı biblolar ve bebekler oldu. İlk kez açıyorum. Bakalım nasıllar. İlk kez açıp bakacağız. Hep birlikte bakacağız. 1980'lerden gelen iki tane ürün. Bebek ve biblo aslında. İkisi de 1980'lerden geliyor. 70'lerden de olabilir. Alman yapımı. İkisi de. Biri Almandı, biri Fransız mıydı?
Biblo Fransız olmalı.
Biblo Fransız. Şimdi köşesi biraz açık görünüyor ama değil aslında. <laughs> Şunu önce bibloyu açıyoruz. Acaba içinde ne var? İnşallah kırık çıkık çıkmaz. <laughs> Gel kızım. Bakmak mı istiyorsun? Gel. Şimdi biz bunu arkadaşlar sosyal medya ortamında bir müzayededen aldık. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Oy. Ben şu kufeyi de böyle seviyorum da oradan bana cevap veriyor.
Antik kuntik müzayede.
Müzayedenin adı Antik Kuntik. Ya! Şunun güzelliğine bakar mısınız? Sanırım bu gece bununla yatar uyurum ben. Oy! Merhaba arkadaşlar, tekrardan devam ediyoruz. Bebeğimiz Alman yapımı. Boyu da bayağı büyük, uzun. Ne olmuş kızıma? Oradan şey veriyor, ses veriyor. Şimdi çok ince ince açmam gerekiyor. Çünkü saçını kesmek istemiyorum ya da elbisesini. Çok güzel bir şey çıkacak bence.
Evet. Bu da bebeğimiz. Yüzü birazcık çizilmiş.
Evet.
Ben de çok beğendim. Bu arada gerçekten eskilik kokuyor. Baya baya yani seneler kokuyor <laughs> yani. Elbiseleri. Elbisesi de çok güzel. Gördüğünüz gibi. Sadece biraz yüzünü şurayı temizlemem gerekiyor. İnşallah çıkar. Onun dışında çok hoş. Muhteşem. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir kutu <laughs> açılışına da hoş geldiniz. Şimdi buradan açmaya çalışacağım ben. Bebeğimizi <laughs> değişik bir hale sokmuşlar gördüğünüz gibi. Bakalım ne çıkacak. Kundak gibi. <laughs> Kundak gibi bir şey çıktı ama durun bakalım. Ya bir yerlerini bak şurada elbisesi var. O yüzden çok dikkatli bir şekilde şey yapmam lazım. Açmam lazım. Yani dalamam bir yerden.
Chucky'nin gelini çıkacak <laughs> gibi biraz.
Bayağı süslüymüş elbisesi. 70-80'ler Almanya.
80'ler Almanya.
70'ler 80'ler.
70'ler miydi?
70'ler 80'ler evet. 80'ler. 50 yıllık. 50 yaşında.
50 yaşında.
Nine.
Nine.
Çok güzelmiş.
Çok güzel. <laughs> Şükufe. Şükufe'yi de çek. Ya. Kardeş gelmiş. Saçların güzelliğine bakar mısınız? Böyle boydan al böyle bebeğin başını.
Porselen değil mi?
Evet. Çok, çok güzel.
Porselen. Tamam.
Çok güzel. Tamam. Görüşürüz.